Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Test konuğumuz beşinci sınıflar. birinci ünite bursluluk sorularını birlikte çözeceğiz. Sorularımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben test sorularını okuduktan sonra her bir soru için videoyu durdurup soruyu tekrar okuyarak cevabını bulmaya çalışabilirsiniz. Cevabını bulduğunuzda videoya tekrar devam edebilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle testimize başlıyoruz. Tabloda grup ve gruba ait rol eşleştirmesi verilmiştir. bir. Futbol takımı, futbolcu. iki. Aile, kardeş. üç. Akraba, yeğen. dört. Arkadaş, amca. Bu eşleştirmelerden kaç tanesi doğrudur? A bir, B iki, C üç, D dört. Tabloda futbol takımında futbolcu olmak, ailede kardeş olmak, akraba içerisinde yeğen olmak gruba uygun rollere örnektir. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Devlet kurumları tarafından çocukların ücretsiz olarak aşılanması, hastalandıklarında tedavi edilmesi, çocukların sahip olduğu hangi hak ile ilgilidir? A. Eğitim, B. Sağlık, C. Düşünce, D. Oyun. Çocukların aşılanarak tedavisinin yapılması, çocukların sağlık hakları ile ilgilidir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Bir grupta rol alarak bazı haklar elde ederiz. Yer aldığımız gruplardaki rollerimizin gereklerini yerine getirmemiz ise sorumluluklarımızı oluşturur. Buna göre bir. Aile içi kararlarda düşüncelerimizi söylemek. iki. Derslerimizde başarılı olmak için gerekenleri yapmak. üç. Odamızı temiz ve düzenli tutmak. Maddelerinden hangileri sorumluluklarımız arasında yer alır? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve iki, D. iki ve üç.
Derslerimize çalışmamız ve odamızı temiz tutmamız sorumluluklarımız arasında yer alır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Merhaba, ben Ece. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Bugün güzel ve güneşli bir gündü. Öğretmenimize dersi okulumuzun bahçesinde yapmak istediğimizi söyledim. Öğretmenimiz bir ders için bunu yapabiliriz diyerek hepimizi bahçeye çıkardı. Çimlere oturduk ve öğretmenimizi dinledik. Zil çaldığında ise arkadaşlarımla körebe oynadım. Bu metinde Ece'nin aşağıda verilen haklarından hangisini kullandığı söylenemez. A. Eğitim alma. B. Oyun oynama. C. Yeterli beslenme. D. Düşüncelerini söyleme. Ece, bahçede ders yapmak istediklerini söyleyerek düşüncelerini ifade etme hakkını, ders yapmalarından dolayı eğitim hakkını, körebe oynadıklarından dolayı da oyun oynama hakkını kullanmıştır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Aşağıdaki çocuk haklarından hangisi güvenlik ihtiyacı ile ilgilidir? A. Eğitime erişim. B. İfade özgürlüğü. C. Özel yaşamı saklı tutma. D. Silahlı çatışmalardan korunma. Silahlı bir çatışmadan korunma ihtiyacı çocukların güvenlik hakları ile ilgilidir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. bir. Hak, okul kuralları hakkında bilgilendirilmek. iki. Hak, nöbetle ilgili görevleri yerine getirmek. üç. Sorumluluk, okulun olanaklarından faydalanmak. Yukarıdaki numaralanmış eşleştirmelerden hangileri doğrudur? A. bir ve iki. B. Yalnız bir. C. iki ve üç. D. bir, iki ve üç. Nöbet ile ilgili görevleri yerine getirmek sorumluluklarımıza örnek iken, okulun olanaklarından faydalanmak ise haklarımıza örnektir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. bir. Eğitim görmek. iki. Düşünce ve vicdan özgürlüğüne sahip olmak. üç. Oyun, eğlence ve kültürel etkinliklere katılmak. Yukarıda verilenlerden hangileri çocukların gelişme ile ilgili hakları arasında yer alır? A. bir ve iki. B. bir ve üç. C. iki ve üç. D. bir, iki ve üç.
Yukarıda verilenlerin tamamı çocukların gelişim hakları arasında yer almaktadır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Trafik kurallarına uymak, doğayı korumak, düzenli ders çalışmak, okul araç gereçlerini temiz kullanmak. Yukarıdaki şemada soru işareti ile belirtilen alana aşağıdaki kavramlardan hangisinin getirilmesi uygun olur? A. Hak, B. Rol, C. Sorumluluk, D. İş bölümü. Uymak, korumak, çalışmak ve temiz tutmak sorumluluklarımıza örnektir. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Merve ailesine, okuluna ve içinde yaşadığı topluma karşı sorumludur. Üzerine düşen görev ve sorumlulukları zamanında yerine getirir. Aşağıdakilerden hangisi Merve'nin ailesine karşı yerine getirmesi gerekli sorumluluklarındandır? A. Parkta çevredekileri rahatsız etmeden oyun oynaması. B. Sınıfındaki eşyaları özenle kullanması. C. Ev işlerinde annesine yardımcı olması. D. Kimsesiz çocuklara yardım etmesi. Merve'nin ev işlerinde annesine yardımcı olması, ailesine karşı yerine getirmesi gereken sorumluluklarına örnektir. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Madde otuz iki. Çocuk işçiliği. Hükümet sizi sağlık veya gelişiminiz için zararlı nitelikte, eğitiminizi engelleyen veya başka insanların sizi sömürmelerine neden olan işlerden korumalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin verilen maddesine uygun bir yaklaşımdır? A. Çocukların vasıfsız işlerde çalıştırılmaları uygundur. B. Çocuklar da yetişkinlerin aldıkları ücret kadar ücret almalıdırlar. C. Eğitimlerine devam ettikleri sürece çocukların çalıştırılmaları normaldir. D. Çocukların ne şekilde olursa olsun çalıştırılmaları doğru değildir. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre çocukların bir işte çalıştırılmaları doğru değildir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Konu tekrarı ve sorular ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.